Çok akademik bir şekilde sunum olmayacak. Daha çok görsel öğelere yer vereceğiz. Biliyorsunuz CBS biraz da görselliği ön planda olan bir teknoloji. Biz SASKİ olarak, Sakarya Su ve Kanalizasyon İdaresi olarak bugüne kadar ne çalışmaları yaptık? Bunların üzerinden kısaca geçeceğim. En sonda SCADA sistemleriyle ilgili neler yapıldı ve CBS ile bununla birleştirilmesi, entegrasyonla ilgili neler yaptık? Bununla ilgili bilgiler vereceğim. Biz 2012 yılından itibaren CBS ile ilgili araştırmalara başladık. Diğer kurumlar ne iş yaptılar, ne yapıyorlar, ne ihtiyaçlarımız var, bununla ilgili çalışmalara başladık. Bu çalışmalara başlarken farklı birimlerde olan arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, biz SASKİ çalışmalarının en başından bugüne kadar iki arkadaşla yürütmekteyiz. Bu araştırmaları yaptık, teknik bir şartname hazırladık. Ne ihtiyacımız olabilir, işte programın özellikleri neler olabilir gibi. 2013 yılında da çıkılan ihaleyle birlikte işlemci firmasıyla çalışmaya başladık. Teknoloji olarak da Esri'yi kullandık. Yapılan ilk çalışma ihaleden sonra bütün birimlerimizin CBS ile alakalı veya alakasız bütün birimlerimiz teker teker gezilerek ne iş yaptıkları ve burada bir organizasyon şeması örneği var. Hangi birimler neler bağlı, bu birimler neler yapıyor? Burada daha detaylı bir iş akış şeması görüyorsunuz. Bir birime gittik, siz ne iş yapıyorsunuz? Hangi aşamalardan geçiyor? Bunu teker teker bütün birimleri modelledik. Bu bizim için veri tabanı oluşturmasında güzel bir altyapı olmuş oldu. Bu bizim SASKİ'nin 2013 yılındaki hazırladığımız genel bir iş akış diyagramı. Bu arada sesim patlıyor mu? Bir sıkıntı var mı? Biraz yaklaşıyorum sanki ama yaklaşmıyorum. Bu genel bir iş akış şeması, bütün SASKİ için geçerli olan. Biz şunu yaptık. Bu iş akış şemasında inceledik. Dedik ki ilgili birimin şu iş kaleminde CBS'yi kullanabiliriz. Yani bu bizim için bir vizyon oldu aslında. Yani ne hedefliyoruz? Şu anki durum, mevcut durum ne? Bununla ilgili bize çok güzel bir temel altlık olmuş oldu. Biliyorsunuz CBS standart, yani bir CBS sistemi standart olarak şeması bu şekilde. Veri tabanında tuttuğunuz verileri biz Oracle'ı kullanıyoruz. Oracle ST üzerinde tutulan verileri ArcGIS Server üzerinden yayına çıkıyoruz. Web üzerinde kullanabiliyoruz. Aynı zamanda da masa üstünde de ilgili veri tabanına bağlanarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şu an için CBS sisteminde kullandığımız, CBS sistemini kullandığımız birimlerimiz havza, altyapı sistemimiz, taşınmaz sistemi, SCADA sistemi ve abone sistemi. Abone sistemine daha yeni yeni geçiyoruz. Şu an hala çalışmalar devam ediyor. İGDAŞ'ın da belirtmiş olduğu gibi sunumlarında Sakarya'da da bir adres problemi var. Yine bizim gaz dağıtım şirketimizin zamanında yapmış olduğu, kendi bünyesinde yapmış olduğu bir adres çalışması var ama tabii kendi taraflarında yaptıkları bir çalışma. Büyükşehir Belediyesi tarafında herhangi bir şey yok şu an. Biz kendi, dediğim gibi bu iki arkadaş sabahtan akşama kadar bir yıldan beri adres ilişkilendirmesi yapmaya çalışıyoruz.
SASKİ CBS sisteminde şu an 4775 kilometre hattımız var. Yani bizim normalde tabii sahadaki envanter bundan çok daha fazla. Bu sayısal olarak tutulmuş envanter. Bu tamamı değil diyorum, merkezde tamamına yakını CBS işte ama ilçelerde şöyle bir durum var, biliyorsunuz Büyükşehir Yasası'yla beraber bağlanan ilçelerimiz oldu. Bunların altyapıları zamanında döşenirken hiçbir şekilde sayısal olarak tutulmamış. Yani krokileri bile çok kısıtlı düzeyde. Biz şunu şöyle aşıyoruz. Bizim elimizde olmayan altyapı envanterini şu şekilde temin etmeye çalışıyoruz. X mahallesinde, X sokağında bir hat patlıyor. İlgili ekiplerimiz gidip ölçümlerini yapıyorlar. O hattı güncel bir şekilde sayısallaştırıp sisteme atıyorlar. Zaten devralan ilçelerin çoğunda altyapı yenilendiği için bu şekilde de yenilenen altyapı zaten sayısal olmuş oluyor. Bu şekilde de güncelleme yapıyoruz. 4775 kilometre dediğimiz zaman hani bir rakamsal olarak çok bir şey ifade etmeyebilir. Biz bunu bir görselleştirelim dedik. 4775 kilometre Türkiye'nin tamamının çevresinin 0.4 kez dolaşabilen bir uzunluğu ifade ediyor. Çanakkale ve Iğdır arasını 2.8 kez gidip gelebiliyor. Sinop ve Hatay, Antakya ucunda 7.3 kez gidip gelebiliyoruz hat uzunluğumuzla. Bu genel masa üstünde kullandığımız masa üstünde bir görünümü. Yani burada şunu önlemek istedik. Mükerrer veri üretimi, yani kurumlarda çalışanlarınız bilir, eğer bir coğrafi bilgi sistemiyle çalışılmıyorsa aynı odanın içinde iki farklı bilgisayarda iki farklı sayısal veri olabilir. Yani CBS'nin aslında temel çıkış mantığı da budur. Tek bir sistemde toplayıp mükerrer veri üretimini engellemek. Burada masaüstü modülünden yapmış olduğumuz bir ağ analizi var. Şuradaki yeşil noktayı görüyorsanız eğer, orası bizim Sapanca Gölümüzün su alma noktası. Oradan başlayan ağ analizimizi nerelere kadar, ilçelere, hangi ilçeleri besliyor? Bu direkt ağ analizi sonucu, CBS üzerinde yapılan ağ analizi sonucu ortaya çıkan bir sorgu. Bu bizim web üzerinde portalımız. Yani masa üstünden ziyade yine İGDAŞ'ın da belirtmiş olduğu gibi biz hem yazılım lisanslamasından kaçınmak hem de kullanıcılara daha kolay, yani web tarafındaki kullanım biraz daha kolay masa üstüne göre. Genelde web tarafına yönelmiş durumdayız. Bu bizim portalımız. Yine web tarayıcısı üzerinde hatlarımızı görüntüleyebiliyoruz, sorgulayabiliyoruz. Bu temel işte VMS servislerimizin yayınlandığı bir web sayfası. Standart adres sorgulaması yapabiliyoruz. Bu yazılımları biz yazdık, kendi içimizde yazdık. Bunlarla ilgili herhangi bir şey yapmadık, firmayla çalışmadık. Burada adres sorgulaması yapabiliyoruz. İşte X kapısına kadar eğer adres girildiyse X kapısına kadar gidip işte hangi hattan su alıyor, bununla ilgili bilgileri alabiliyoruz. Bizim yaptığımız güzel çalışmalardan bir tanesi bu, yani kullanışlı çalışmalardan kurum içi.
Bu hem masa üstünde var hem web tarafında var. Bir alan seçiyorsunuz, bir ilçe seçiyorsunuz, mahalle seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim bu mahalledeki envanterim nedir? Mahalle bütün CBS'deki verileri kesiyor. Diyor ki sizin bu mahallede atıyorum işte burası Cumhuriyet Mahallesi, Adapazarı'nın Cumhuriyet Mahallesi. 14 kilometre hattım var. 10 adet yangın hidrantım var. 85 tane içme suyu vanan var. Yani bu raporlamada atıyorum üst yönetimden pat diye bir bilgi geliyor. Ya diyor bizim diyor bu ilçede ne kadar işte yatırımımız var. Bir bakın ne kadar altyapımız var. Hemen bir dakikalıkta bir işlemle tamamlanmış oluyor bu sorgu. Bu video, yani görsel olarak tabii uygulamayı açmak ve bazen internetten dolayı sıkıntı olabiliyor sunumlarda. O yüzden bir video hazırlayalım dedik. Burada yine altyapı hatlarımızı sorgulayabiliyoruz, bakabiliyoruz verilerini, sözel verilerini. Adres sorgu aracı, buradan seçilen adrese gidebiliyoruz. Bunlar standart basit uygulamalar. İşte bu kapı hangi, nerede, önündeki geçen hat kaçlık borumuz, bununla ilgili bilgileri alabiliyoruz. Demin bahsetmiş olduğum analiz aracı. Burada bir ilçe seçiyorum. Mahalle seçiyorum. Diyorum ki benim bu mahalledeki içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu envanterim ne kadar? Bana hemen hesapla diyorum. Burada hemen ne kadar envanterim var bana dökmüş oluyor. Bu da yani eğer içme suyu kurumlarında veya altyapı kurumlarında çalışanlar bunun önemini, ne kadar hayati bir şey olduğunu bilirler. Pat diye geldiği için birden hani ne kadar var buna hemen söyleyin gibisinden üst yönetimden istekler gelebilir. Aynı şekilde burada aldığımız, elde edilen verileri Excel, PDF olarak çıktısını alabiliyoruz, raporlayabiliyoruz. Bu havza uygulamamız, web uygulamamız. Daha önceden bizim havza birimimiz var. Sapanca Gölü havzamız, içme suyu havzamız bizim. Buradaki yapılaşmayı, eyvah, hocam hızlanayım o zaman. Havza uygulamamızda işte belirli bizim mutlak koruma bölgelerimiz var. Bu bölgelerimizi biz CBS ortamına aktardık. Arazideki arkadaşlar daha önceden gidiyorlardı, bir kıyı şeridinde ölçüm yapıyorlardı. Diyorlardı ki tamam burası mutlak korumada alalım, mutlak koruma bölgesinde. Bunu işte yapılaşmayı yıkmak lazım veya işte müdahale etmek lazım. Ölçümünü yapıp gelip ofiste değerlendiriyorlardı vesaire. Sonra gidiyorlardı, raporluyorlardı. Şimdi bu CBS'de yaptığımız uygulamayı web telefonlarına, mobilde açıyorlar.
Konumumu bul diyorlar, hangi bölgede olduğunu görüyorlar. Ekran görüntüsünü alıp hemen üst yönetimine, daire başkanına gönderiyorlar. Ben şu an buradayım, işte mutlak koruma bölgesinde bir yapılaşma tespit ettim. Ne yapılacaksa hemen o şekilde bitiriyorlar işi. Yani bu işi de çok basit bir uygulamayla kolaylaştırmış olduk. Bunun videosu var, geçiyorum. Bu bizim analiz uygulamamız. Bu az önce bahsettim, masa üstünde bir noktaya tıkladığın zaman ağ analizi yapıyor. İşte hangi noktalar buraya bağlı gibisinden. Bunu web tarafında da yapabiliyoruz. Bunu bu uygulamayı bir firmaya yazdırdık. Kendimize yazmadık. Bu da basit bir hatta bayrak atıyoruz. Yani CBS'deki analiz geometrik analiz mantığıyla çalışıyor. O hattan devam eden su nerelere kadar gidiyor? Bunun web üzerinden analizini yapıyor, döküyor. Aynı şekilde de bu analiz sonucu seçilen hatlarında, objelerinde yine raporlamasını yapabiliyoruz. Burada da bir hatta su kesildiği zaman hangi aboneler etkilenecek? Bunun direkt sorgusunu yapabiliyoruz. Aynı şekilde direkt abone veri tabanından aboneleri çekiyor. Bu şeyde CBS'de kayıtlı bir şey değil. Abone veri tabanına bağlanıp hangi abonelerin suyu kesilecek bunu seçebiliyor. Biz ileride şunu düşünüyoruz. X deposunda sular kesilecek, hangi aboneler etkilenir? Bunu mesaj olarak da belki hani 2 saat içinde suyunuz kesilecektir gibisinden. Bu mobil uygulamamız. Yine mobilde neredeyim bunları görüyoruz. Hızlı hızlı geçiyorum. SCADA sistemi biliyorsunuz uzaktan kontrol okuma sistemleri. Bu dördüncü endüstri devrimi deniliyor sürekli. Bence en önemli ayaklarından biri de bu halihazırda kullanılan. Sonuçta arazideki bir yapınızı, bir makinenizi, bir objenizi hem internetten kontrol edebiliyorsunuz. Yani bu tam anlamıyla dördüncü endüstri devriminin en önemli ayaklarından biri olduğunu düşünüyoruz. Şu an 2016 yılı itibariyle 626 noktamızda SCADA sistemi mevcut. Burada CBS'nin tanımı, SCADA'nın tanımı, birbirinin entegrasyon olmuş halinin işte hem CBS'deki hatlarımızı görüntüleyebiliyoruz, hem SCADA'daki verilerimizi görüntüleyebiliyoruz. Bununla ilgili özet var. Geçiyorum. SCADA CBS ile ilgili şematik, bu şema bu, işte Kepware üzerinde bir Kepware'in topladığı veriler client'lara iletiliyor. Sağdaki enstrümanlardan toplanan veriler yine Kepware'de birleşip hem CBS'ye yazdırılıyor. Aynı zamanda da veri tabanına kaydediliyor. Bu temel bir SCADA sistemini gören varsa daha önce, bu temel bir SCADA şematik haritası. Burada gördüğünüz depolar, şurada gördüğünüz depo seviyeleri canlı. Bir saniyede bir veri alan sistemler. Yani deponuzda kaç metreküp su var izleyebiliyorsunuz. Genelde SCADA sistemi bu şekilde. Kurumlara gittiğiniz zaman bu şekilde görürsünüz. Biz dedik ki yani burada şimdi bir deponun, tamam şu depo ismi var, TMX deposu. Ama bu depo konumsal olarak haritada nerede? Yani şematik olarak tamam biliyoruz hangi depoya bağlı olduğunu. Bitiriyorum hocam.
Biz bunu haritalandıralım dedik. Ve bu şekilde bu videoyu galiba oynuyor mu? Bu temelde bizim SCADA CBS entegrasyon uygulamamız. Temel görünümü bu. Şurada gördüğünüz ilçe sınırları ve uygulamanın arayüzü diyelim. Biz depolarımızdan seviye ölçümleri alabiliyoruz. Seviye bilgisi alabiliyoruz. Debimetre varsa giriş çıkış değerlerini alabiliyoruz. Ve klor ölçümlerini alıyoruz online olarak. Burada harita üzerinde şurada gördüğünüz %86, %88 şuradaki bilgiler canlı. Canlı gelen veriler. Yani şurada gördüğünüz deponun seviyesi bir saniyede bir ölçülen sensörlerden gelen bilgi. Biz harita üzerinde depoları seçip bu deponun geriye dönük diyagramlarını, yani geriye dönük analizlerini de alabiliyoruz. Şu an mesela %43 bir saat önce kaçtı? Hemen mesela bu ekran açıkken seviye düşebilip artabiliyor. Konumlandırılmış olduk. Hatta şurada da Sapanca Gölü'nü görüyorsunuz. Sapanca Gölü'nün üzerinde de bir sensörümüz var. Bizim içmesuyu kaynağımız. Bununla ilgili seviye analizini de yapabiliyoruz. Geriye dönük. Mesela 2009 yılından 2016 yılına kadar olan gölün şuradaki seviye değişimini görüyorsunuz. Bununla ilgili de bir video var. İşte demin gösterdiğim sorgulamaları yapıyoruz. İlçe seçiyoruz. İlçeyi sorguluyoruz. İlçenin içinde bizim SCADA'ya bağlı kaç tane birimimiz var? Bu birimde işte su seviyeleri nedir, klor seviyeleri nedir? Bununla ilgili çalışmalar. Videoyu da geçeyim, anlattım zaten. Burada da enerji, şu an enerji yani iletişim kesintisi olan, şu an ulaşamadığımız arazideki ekipmanlarımızı görebiliyoruz canlı olarak. Şu an mesela kırmızı olanların iletişimi kesilmiş, ulaşamıyoruz. Bizim ulaşmak istediğimiz hedef yine demin de belirttiğim gibi SCADA'dan canlı deponun seviyesini alıyoruz. Abonelerimiz belli, debimetreden çıkan su belli. Diyoruz ki burada su kesildi. Kaç saat sonra şu aboneler susuz kalacak? Bunun analizini yapıp aboneleri ona göre bilgilendirme işlemi yapmayı planlıyoruz, hedefliyoruz. Sonuç olarak da bu çalışmaları yaparken en önemli şey, yani biz mesela bu işi 2 kişi yaptık, 3 kişi yaptık, bir önemi yok. Önemli olan üst yönetimin size ne kadar çok destek verdiği. Bizim yaptığımız çalışmaları görüyorsunuz. Genel Müdürümüz burada Sakarya Milletvekili Recep Uncuoğlu'na yaptıkları çalışmaları önünde büyük bir ekran var. SCADA'dan haritayı açıp yaptığı yatırımları işte vesaire sunumunu gelen misafirlerine anlatabiliyor. Nerede depomuz var? Deponun durumu nedir? Yaptığımız yatırımlar nedir? Bunları yapabiliyoruz. Burada görüyorsunuz ekranlarda çok büyük ekranlar, 4K, birer K'dan 4K büyük bir ekran. Buradan işte bütün yatırımlar takip ediliyor. SCADA sistemleri takip ediliyor. Sonuç olarak böyle. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.